Grup adına konuşabilir gelirse.
İzniniz olursa.
Konuşabilir, peki. Sorun değil.
Buyurun.
Evet, teşekkürler başkanım. Ben de tüm katılımcı arkadaşları selamlıyorum. Ben de çok uzatmadan birkaç meselenin altını çizmek istiyorum. Şimdi Anayasanın 56. maddesi şöyle söylüyor. Herkes sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve çevrenin kirlenmesini önlemek devletin ve vatandaşların görevidir. Şimdi bu çok açık bir madde. Yani burada mesela bu maddede, anayasa maddesinde şöyle bir anlam ya da gizli bir anlam yok. Devlet bunu korumak ve sağlamakla görevlidir derken, örneğin burada şunu demiyor. Zarar edersek korumayabilir, çok kar etmezsek başka yollar deneyebilir demiyor. Çok net olarak devlet bunu korumakla görevlidir diyor. Dolayısıyla buradan yürüdüğümüz zaman, şimdi bu ben Çevre Komisyonu üyesiyim. Çevre Komisyonu, Enerji Komisyonu, işte Turizm Komisyonu, bütün bunların aslında hele de bugün, yani küresel iklim krizinin çok yaygın olarak etkilerinin yaşandığı bugün herhalde birbirlerinden habersiz hiçbir iş yapmamaları gerekir. Belki de bunların çok daha titiz bir biçimde yan yana gelmeleri lazım. Peki burada nasıl bir anlayışla yürüyeceğiz? Yani şimdi sonuçta bir devlet eğer şirket değilse, şimdi şirketin mantığı kârdır. O maksimum kar etmek ister. Bunun için kurulur şirket. Ama devlet bir şirket değildir. Bunun temel amacı, devlet mekanizmasının temel amacı kar etmek değildir. Dolayısıyla devletin, Millet Meclisi'nin bir komisyonu da, bakanlığına bağlı bir komisyonu da sunumlarını, yasa tasarılarını kar üzerine kuramaz. Fakat biz uzunca zamandır işte Enerji Komisyonu'nda denk yaşadık, Çevre Komisyonu'nda yaşadık. Şimdi karşımızda zannedersiniz ki bir şirket CEO'su grubu var. Şimdi eğer böyleyse ayrı bir tartışma yapabiliriz. Yani şunu derlerse biz arkadaşlarımız, biz kar etmek için bir komisyon oluşturmuşuz. Ona göre tartışırız. Fakat bu kabul edilir bir durum değil. Burası şöyle tartışması gerekir. Ne demesi lazım? Bir, turizm ve orman, turizm ve tarım, turizm ve su, turizm ve kıyılar, turizm ve ekoloji, turizm ve iklim krizi. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani hangi koşullarda biz siyaset yapmaya çalışıyoruz, yasa yapmaya çalışıyoruz? Bir, dünyada iklim krizinin ağır sonuçlarını yaşıyoruz, tartışmaya herhalde gerek yok. İki, su fakiri bir ülkede yaşıyoruz. Su varlıklarının korunması, kullanması temel bir mesele. Gelecek açısından da. İki, üç, Ormanlar hızla azalıyor. Ormanların azalması demek de zaten iklim krizinin temel sebeplerinden bir tanesi. Bir diğeri tarım alanları. Yani Türkiye bir ithalatçı durumuna düşmüş durumda. Ve pandemi koşullarında, özellikle pandemi sürecinde gördük ki biz beton ve para karın doyurmuyor. Yani en işte kendine yetmek diye tarif ettiğimiz devletler açısından tarım çok kritik bir aşamaya sahip. Yani bağımsızlık, ulusal bağımsızlık da emperyalizme karşı mücadele de kendi kendine yetmek de olur. Kendi kendine yetmek de doğal olarak tarımla olur. Yani insanlar tarımla ürettikleriyle hem geçinip hem doyarlarsa bu en büyük bağımsızlık olmuş olur. Şimdi dolayısıyla burada bir kere mantık olarak biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bir, doğayla uyumlu olmayan, insan sağlığıyla uyumlu olmayan, ekolojik sistemle uyumlu olmayan bir kalkınmacılık olamaz. Bir devlet böyle bir politika sahibi olamaz. Yani tek dert kar ve rant olduğunda bakın bu ülkeyi bir şirket gibi yönetmektir. Fakat bu yönetim biçiminin altında bir kocaman gelecek kalır. İnsanlık kalır. Şimdi patronlar doğal olarak kar etmeyi düşünürler. O kısa vadede karı hedef alır. Fakat devletse tam tersine onların karşısında bazı korumacı mekanizmalar geliştirir. Şimdi biz tarafımızı şöyle net olarak söyleyelim bir kere başta. Biz bu konularda, bu tartışılan konularda turizm şirketlerinin rantı ve karı üzerine bir tartışma yapmıyoruz. Biz doğrudan burada doğadan yana, insanların geleceğinden yana, bu ülkenin yurttaşlarından yana olduğumuzu söyleyeyim. Şimdi burada ne var? Ya zaten bu ülkede şu anda ülkenin dört bir tarafı delik deşik olmuş durumda. Yani sular işte Karadeniz'de HES'lerle yok edilmeye çalışılıyor. Sular, dereler. Ege'de sözüm ona yenilenebilir enerji denilen jestlerle sözüm ona Ege bölgesi tarımı yok edilmeye çalışılıyor. Yetmiyor, insan da zehirleniyor Ege bölgesinde. Ormanlar zaten son derece büyük riskler altındalar. Sürekli bir tahribat söz konusu, küçülüyor. Tarım alanları zaten böyle. Şimdi bu koşullarda dört bir tarafta insanlar çok net olarak şunu söylüyorlar. Diyorlar ki, mikrofon. Hemen bir şey yapıyorum. Diyorlar ki bu insanlar, biz yaşam alanlarımıza sahip çıkıyoruz. En son Kaz Dağları'nda işte o Alamos Gold şirketinin Türkiye'li iştirak ortağı Biga Madenciliğin müdürü şöyle pişkince, ukalaca bir açıklama yaptı. Normalde bu açıklamaya bu devlet yetkililerinin, hükümetin baş kaldırması lazım, isyan etmesi lazım. Dediği şey şuydu: biz 30 yıldır bekliyoruz, 3-5 ay daha bekleriz. Ne için bekliyorsunuz? 350 bin ağaç kesmişsiniz ve Türkiye'nin akciğerlerini zehirlemişsiniz. Bakın bu pişkinlik nereden besleniyor? Şimdi bunun karşısında bir doğa ekoloji direnişi de var. İnsanlar direniyorlar. Şimdi biz bu direnişi nasıl bakıyoruz? Bir, mahkemeler. Mahkemeler, siyasi irade başta olmak üzere buna rağmen direniyor insanlar. Şimdi bu koşullarda bütün projeler halka sorulmadan, ekoloji örgütlerine sorulmadan, bilim insanlarına sorulmadan gerçekleşiyor. Şimdi bu hal böyleyken, şimdi bu yasa şunu söylüyor. Diyor ki hayır, ben bunu daha da merkezileştireceğim. Daha da merkezileştireceğim. Birçok kararı bakanlık ya da doğrudan Cumhurbaşkanı'na bağlıyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu merkezileşme hastalığı nasıl bir hastalıktır? Bu her açıdan dezavantajlı bir durumdur. Her açıdan. Halk iradesini yok saymak, halk iradesini yok saymak aynı zamanda da yani insanların deresine, tarlasına dair bir sözünün olmasından daha doğal ne olabilir? Bunu elinden alıyorsunuz. Şimdi turizm. Biz turizme karşı değiliz. Ben size Karadeniz'e örnek vereyim. Ya da size hatırlatayım. Ayder Vadisi'ni biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı dedi ki biz buraya ihanet ettik. Niye ihanet ettik? Orayı betonlaştırdık falan filan. Hepimizin bildiği. Şimdi sonra ne oldu? Dedi ki herhalde Ayder Deresi'ni kurtaracaklar. Fakat enteresan bir biçimde sonra açıklama yapıldı ki 4 yıldızlı 5 yıldızlı oteller yapacağız dedi biz Ayder Deresi'nde. Yani orayı daha da fazla betonlaştıracağız. Şimdi biz vahşi turizme karşıyız. Vahşi turizme karşıyız. Oysa turizm, evet, başta da ifade edildiği gibi halkların, ülkelerin birbiriyle tanıştığı, buluştuğu, kültürel alışverişte bulunduğu bir mekanizmadır. Fakat vahşi turizmin yerine doğayla, insanla, ekosistemle uyumlu bir turizm gerçekleştirmek gerekir. Bu da çok basittir. Derdiniz rant olmayacak. Derdiniz halkın bütçesini, halkın olanaklarını, doğal kaynakları 3-5 tane şirkete hortumlamak olmadığında o kadar basit çözülecek ki bunlar. Çok basit. Tek dert, tek mesele kar derdinin olmaması. Şimdi burada belediyelerden alınıyor bazı yetkiler, yine bakanlığa veriliyor. Şimdi yetmiyor bütün bunlar. Denetim yetkisi de özel şirketlere veriliyor bu yasada.
Özel şirketlere veriliyor. Şimdi biz, tabii burada şu yazmıyor, bu yasada şu yazmıyor. Biz rant yapacağız, işte şöyle talan edeceğiz tabii ki demiyor. Demez, diyemez yani. Ama bizi bu özel şirketlerin vicdanından, insafına bırakıyor. İnsaf dediğimizde kar. Şimdi o yüzden mesele burada niyet okuma falan değil. Açık her şey. Biz o yüzden esas olarak bunun mantığına karşı olduğumuzu söylüyoruz. Dolayısıyla burada denetim mekanizmasıyla, merkezileşme politikasıyla bu yasa bizim ihtiyacımıza uygun bir yasa değil. Bu tümden anlayış olarak da karşı olduğumuz, güncel olarak da karşı olduğumuz bir düzenlemedir. Bunun yerine buradan biz öneriyoruz, ısrarla, ısrarla söylüyoruz. Sesimizin çıktığı kadar bağırıyoruz. Yapmayın, yapmayın, yapmayın. 3-5 tane şirketin karı uğruna bu ülkeyi heba etmeyin. Bakın şöyle söyleyeyim ben size. Eğitim politikalarını yarın başka bir iktidar gelir. Birkaç sene içinde değiştirebilir. Bitiriyorum başkanım.
Son bir dakika verelim de izninizle.
Bitiriyorum. Sağlık politikalarını diyelim ki değiştirebilirsiniz. Fakat ekolojide yarattığınız tahribatı değiştirme şansınız yoktur. Şimdi diyor ki iktidar, ben ağaç diktim. Ağaç dikmekte şampiyonum. Ya arkadaşlar şimdi o kadar yani ben bir rahatsız oluyorum. Orman dediğiniz şey başka bir şey. Ağaç dikmek başka bir şey. Bir ormanın oluşması için 100 yıla yakın zaman gerekir. Siz her tarafa fidan dikseniz orman yapmış olmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sen yolun kenarında viyadüklere, oralara buralara diktiğin ağaçlarla orman sayısını arttıramazsın. Böyle bir şey yok. Yani bunları konuşmak zorunda kalıyoruz. Bu hakikaten zul. O yüzden AKP iktidarı çabuk para gelecek yerlere, inşaat sektörüne, turizm sektörüne geleceğini bağlamış durumda. Evet anlıyoruz. Acele para lazım. Anlıyoruz. Yaratılan saadet zinciri bunu gerektiriyor. Bunu da anlıyoruz. Fakat bakın bunun sonu yok. Bu politikalardan vazgeçilmelidir. O yüzden sonuç olarak söyleyeyim. Bu yasa tasarısı, bu hemen selamlar bitiriyorum. Bu düzenleme geri çekilmelidir. Oturalım tartışalım. Şu dediğim başlıklar altında tartışalım. Turizmi geliştirmek nasıl olur, nasıl gelişir? Halkla, doğayla barışık turizm nasıl olur? Tartışalım. Şirketlerin karına değil, milyonlarca insanın, dünyanın, doğanın, ekosistemin, ekolojinin geleceğine çaba harcayalım diyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Tam Hayrettin abiye sıra geldi ki yani umumi.